Allah belanızı versin be. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Hayda, ben ne yaptım abi? Benim suçum ne ya?
Ya
İyi çarptı.
Yemin billah ediyorum nazar ettiniz. Hain insanlar, hain insanlar nazar ettiniz.
Öyle bir şey yaptı ki yaptığına kendi bile inanamadı. Beyin bedava dedirten olay görenleri şaşkına çevirdi.
Yavaş aslanım yavaş. La havle ve la kuvvete ve la ihsali. Lan yavaş yavaş aslanım yavaş. Sokulma, Allah'ın katında da suç, trafik yasasında da suç.
Yaklaşıyor.
Yanaşma lan.
哦，溜了溜了溜了。我。
Pavyonda döne döne oynayan ihtiyar dayılar gibisin kardeş la. Ne bok yediğin belli değil ki.